Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Eğitim serimizin 4. videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu videomuzun konusu kaliteli ve güvenilir kripto para borsaları hangileri, hangi borsaları kullanmalıyım, hangilerini kullanmamalıyım şeklinde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman Türkiye'de dediğim gibi 3 tane borsa var benim sevdiğim borsalardan. Birincisi Paribu, ikincisi BTC Türk, üçüncüsü Thodex, yani önceki adıyla CoinEx borsasıydı. Ve dünya borsalarından baktığımız zaman birinci sırada Binance borsası var. İkinci sırada Kraken borsası var. Bunlar dünyanın en büyük borsaları ve hepsinin çoğu Türkçe dil eklediler borsalarına. Kraken borsası var. Üçüncü sırada Coinbase borsası var. Dünyanın yine en büyük borsalarından bir tanesi. Zaten bu piyasayla uğraşmaya başladıktan sonra bu borsaların isimlerini sık sık duyacaksınız. Coinbase borsası var. KuCoin borsası yine benim sevdiğim borsalardan bir tanesi. Hepsinde farklı farklı coinler var bunların arkadaşlar. KuCoin borsası yine sevdiğim borsalardan bir tanesi demiştim. Yine Türkçe dili var. Türkçe dil olarak kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kendisi otomatik Türkçe'ye geçti. Huobi borsası var. Kaliteli borsalardan yine bir tanesi. Türkçe dil desteği var. Yine Türkiye'de ofisi olan bir borsadır kendisi. Ve arkadaşlar diğer borsalarımızı da biraz adet olarak fazla buradan bakabilirsiniz. CoinMarketCap sitesine yine giriyoruz. CoinMarketCap kripto para işiyle uğraşanlar için en önemli sitelerden bir tanesidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Buradan bütün coinlerin fiyatlarını tek tek inceleyebilirsiniz. İlk 100 coin'den hariç başka bir coin'e bakmak istiyorsanız burada arama kısmına yazabilirsiniz. Mesela Polymate Coin diyelim. Polymate Coin 175. sırada. Onun fiyatını görebilirsiniz. CoinMarketCap'te 5709 adet coin yer alıyor. Bitcoin ve diğerleri şeklinde söyleyeyim sizlere. Diğer altcoin'ler. Ve baktığımız zaman Exchange'de Spot Exchange kısmına girdiğim zaman dünyanın en büyük borsalarını açıyor bize. Birinci sırada Binance, ikinci sırada Coinbase, üçüncü sırada Huobi, 4'te Kraken, 5'te Bithumb, 6'da Bitfinex. Gördüğünüz gibi ilk 10 borsa yabancı borsalar. Gönül ister Türk borsaları da ilk 10'a girebilsinler dünya genelinde. İnşallah bunu başaracak bir Türk borsası da çıkacaktır yakın zamanda. Baktığımız zaman mesela en yakın Türk borsası hangisi diye bakıyorum. Sıralamalar çünkü sürekli değişiyor.
Borsaların içerisinde Paribu'ya bakıyorum. 31. sırada gördüğünüz gibi çok iyi sıralaması var. Yani Türk borsasına göre 31. sırada olmak dünya genelinde çok önemli. BTC Türk'e bakıyorum. BTC Türk borsası 44. sırada. Ve Thodex'e bakıyorum. Thodex borsası da 185. sırada. Tabi Türkiye'de diğer kripto para borsaları da var. Vebitcoin var, Sistem Coin var. Bu borsalar da tabii ki işlerini yapıyorlar. Fakat benim kullandığım borsa Paribu'dur. Paribu'da zaten baktığım zaman Türkiye'deki en büyük borsalardan bir tanesi şu anda. Gördüğünüz gibi sırası da 31. sırada. Dünya genelinde 31. sırada. Ve yine dünyada büyük borsalardan birisi OKEx, Bittrex, Bitfinex, bunlar büyük borsalar. Dünya çapında önemli, hatırı sayılır borsalar. Poloniex borsası gibi borsalar. Arkadaşlar bu borsalardan yani benim hepsinde hesabım olmasına gerek var mı derseniz hepsinde hesabınız olmasına gerek yok. Binance borsası dediğim gibi yeterli olacaktır size yabancı borsalarda dünyada bir numaralı olan bir borsa gördüğünüz gibi. Binance borsası yeterli olacaktır. Mobil sürümünde Türkçe dil desteği var. Hesap doğrulamanızı mobil sürümden yapmanız daha kolay. Öncelikli olarak bunu söyleyeyim. Ve Türkiye'de de bir borsa kullanabilirsiniz. Ben Paribu'yu tercih ediyorum. Paribu'yu kullanıyorum. Memnunum da Paribu'dan. Daha şimdiye kadar hiçbir sorun yaşamadım. Öyle söyleyeyim. Binance borsasında da hiçbir sorun yaşamadım. Ayrıca Binance borsasında giriş yaptığınız zaman kafanıza takılan bir kısım olduğu zaman şu şekilde borsayı da açayım hemen sizlere. Türkçe müşteri hizmetleri var arkadaşlar. 24 saat. Bu Türkiye'ye çok büyük bir şey, Türkiye için yaptıkları borsanın. Gerçekten takdire şayan bir hareket. Şuradan girdiğiniz zaman destek merkezine, buradan canlı desteğe girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi mailinizi, sorunuzu giriyorsunuz. Canlı desteğe başlat dedikten sonra size diyor ki hangi dilde konuşmak istiyorsunuz? Siz Türkçe müşteri hizmetlerini seçerseniz tamamen kendi dilinizde Türkçe olarak destek alabiliyorsunuz. Kafanıza takılan her şeyde destek alabiliyorsunuz. Ayrıca Binance birçok coin'in airdrop olayını da destekliyor. Airdrop'un da ne demek olduğunu ileriki videolarımızda sizlere bahsedeceğim. Yani borsa olarak gerçekten kaliteli bir borsa. Dediğim gibi üye olmak isterseniz de bizim kanalımızda hakkında kısmında Binance'ın referanslı linkimiz var. Ve videolarımızın altında Binance'ın referanslı linkimiz var. Şu şekilde de hatta gösterebilirim sizlere arkadaşlar.
Videolarımızdan herhangi birisine girdiğiniz zaman
One of the most important
aşağıda daha fazla göster kısmından şurada gördüğünüz gibi Binance borsası referanslı linkimiz var. Bastığınız takdirde şu şekilde bir sayfa açılıyor. Buraya mail adresinizi, kullanmak istediğiniz şifrenizi giriyorsunuz ve create account diyorsunuz. Referanslı ID'miz de burada yazıyor bizim. Ve sayfamıza da destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden dediğim gibi sizlere teşekkür ediyorum. Kripto para borsaları ile ilgili 3. dersi, 4. dersimiz de bu şekildeydi. Kripto para borsaları, dünya genelindeki önemli borsalar ve Türkiye'deki önemli borsaları sizlerle paylaştım. CoinMarketCap sitesini yine inceleyebilirsiniz. Burada ilk yüzdeki coinlerin çoğu Binance borsasında yer alıyor. KuCoin firmasının kendi coin'i mesela, bu da borsanın. Ve Binance borsasının da BNB coin'i 9. sırada dünya genelinde coin sıralamasında şu anda. Ve bir adetinin fiyatı 120 TL. Yani hatırı sayılır bir isminin geçtiğini borsanın buradan da anlayabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.